Rus uyku deneyi. Bir zamanlar Rusya'nın karanlık ve soğuk kışları arasında gizli bir araştırma laboratuvarında bir grup bilim insanı alışılmadık bir deney üzerinde çalışıyordu. Projenin adı Uyanış idi. Amaçları insanların uyumadan ne kadar süre dayanabileceğini keşfetmek ve uyku eksikliğinin zihinsel ve fiziksel sonuçlarını gözlemlemekti. 1940'lı yılların ortasında gerçekleşen bu deney savaş sonrası dönemin gölgeleri altında örtülü kalmıştı. Deney için gönüllü olarak seçilen 5 kişi kapalı bir odada izole edilmişti. Bu oda hem dış dünyadan izole hem de sürekli olarak izlenebilecek bir şekilde dizayn edilmişti. Gönüllüler kendilerini 30 gün boyunca uyanık tutacak bir gaz ile desteklenen ortamda yaşıyordu. Oda içinde temel ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri her şey vardı. Yataklar, yiyecekler, su ve tuvalet. İlk birkaç gün her şey sorunsuz ilerledi. Gönüllüler sohbet ediyor, kitap okuyor ve zaman zaman egzersiz yapıyorlardı. Ancak zaman geçtikçe gazın etkisi altındaki uykusuzluk kendini göstermeye başladı. 5. günden sonra konuşmalar gitgide daha karmaşık ve rahatsız edici bir hal aldı. Bilim insanları deneklerin zihinsel durumlarının bozulmaya başladığını fark etti. Bazen anlamsızca gülüyor, bazen de şiddetli tartışmalara giriyorlardı. 10. gün geldiğinde denekler neredeyse tamamen sessizleşmişti. İçeride ne olduğunu anlamaya çalışan bilim insanları mikrofonlardan sadece garip fısıltılar duyabiliyordu. Denekler bir köşeye çekilmiş, kendi kendilerine mırıldanıyor ve kendi bedenlerine zarar vermeye başlamışlardı. Gazın etkisi altındaki uykusuzluk onları deliliğin eşiğine getirmişti. 11. gün civarında araştırmacılar deneyi sona erdirme kararı aldı. Odaya girmeye hazırlandıklarında içeride nelerle karşılaşacaklarından habersizlerdi. Kapı açıldığında içeridekiler tam bir kaos ortamında bulunuyordu. Yataklar parçalanmış, yiyecekler etrafa saçılmış, duvarlar kan ve tırnak izleriyle kaplıydı. Ancak en korkuncu deneklerin kendilerine verdiği zararların boyutuydu. Bazıları derilerini soyuyor, bazıları ise kaslarını kemiklerine kadar açmıştı. Bilim insanları telaşla odadan kaçarken içerideki denekler garip bir şekilde sakinleşmişti. Araştırmacılar gazı kapatmaya karar verdiklerinde denekler kendilerine zarar vermeyi bırakmış ancak uyanık kalmaya devam etmek için adeta yalvarmaya başlamışlardı. "Bizi uyutmayın" diye çığlık atıyorlardı. Sonunda deneyin sona erdirilmesine karar verildi ve hayatta kalan denekler tıbbi müşahede altına alındı.